Ben vız vız. Haziran Temmuz aylarına bayılıyorum. Çünkü hava sıcak. Herkes gece uyumadan önce camlarını açıyorlar. <laughs> Evet, bu gece de hangi evin içine süzülsem acaba, camı açık bir daire bulmam lazım. Evet, şu dairenin camı açık. <laughs> İnsan kokusu var burada, insan. Ev kalabalık kokusunu alıyorum. Oh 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 oh. Bu gece yaşadım. Bir bacak, bir kol, bir kulak. Hemen şuraya doğru geçeyim yavaş yavaş. Aman Allah'ım, biri kalktı. Mutfağa doğru gidiyor. Hemen saklamam lazım köşeye. Evet, şu köşeye saklanayım. Görmesin beni. Aa, yanımda birisi var. Hop birader, senin burada ne işin var?
Sus bir ya, sus sus. Ben senden önce geldim buraya. Daha henüz yeni yattılar. Az önce mutfağa kalkan adam 5 dakika önce yatakta uyuyordu. Tam böyle kulağına doğru eğildim, dalıyorum. Sesimden uyandı. Birden lambaları yaktı. Nerede bu, nerede bu diye bağırdı. Beni arıyor şu an. Zor attım kendimi mutfağa. Şu an beni arıyor. Sesini sakın çıkartma.
Anladım. Sen de tecrübeli bir arkadaşımızsın. Saklanacak yeri çok güzel bulmuşsun. Burada seni bulamazdı.
Lambayı söndürdü. Uyuması 10-15 dakikayı bulur. Sonra beraber odasına doğru gideriz. Ben yavaş yavaş uyuyup uyumadığını kontrole gidiyorum. Sen de arkamdan gel.
<laughs> Şov başlıyor. Rüya görüyor bu rüya. Dalmış uykuya. <laughs> Ben daldım.
Bu bir tuzak, bu bir tuzak. Dikkatli ol.
Evet, bu bir tuzak. Pıspısı sürmüş. Organik sinek kovucusunu bütün vücuduna sürmüş. Olmaz böyle bir şey be kardeşim ya. Ben kaçıyorum, uçuyorum. Uçuyorum.